غرباء عاشوا دنيانا غرباء، غرباء صاروا بيننا غرباء، غرباء عاشوا دنيانا غرباء، غرباء صاروا بيننا غرباء، غرباء عافوا عيش.
Allah'ı unutmak felaketi. Her şey bize Allah'ı hatırlatırken, her şey bizi Allah'a yönlendirirken, her şey haykırırken, bağırırken, beni yaratan Allah'tır derken, yaratanı unutmak, yaratanın Kur'an'ı yasaları yokmuş gibi bir hayat sürmeye kalkışmak, felaketlerin en büyüğü değil de sizce nedir? Ey insan! Allah'ı unutma. Zira rızkın Allah'ın elindedir. Saadetin Allah'ın elindedir. Çocuklarının ıslahı Allah'ın elindedir. Her derdinin devası Allah'ın elindedir. Kıyamet gününde fayda verecek olan yalnızca Allah'tır. Cehennemden kurtaracak olan yalnızca Allah'tır. Bu nedenle kalbini sadece ve sadece Allah'a bağla. Onun dışındaki bağladıklarının hiçbirisi sana zerre kadar fayda sağlayamayacaklar. Zira kendilerini bile kurtaramayacaklar.